Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi altıda bugün bitecekler ve yarın bizleri bekleyenler neler, bu videomuzda onlara bakacağız arkadaşlar. Bugün biteceklere geçmeden önce dün Konami sosyal medya hesabından bazı açıklamalar yaptı. Japonca sayfasında yaptıkları açıklamayı şöyle Türkçe'ye çevirdiğimizde haftaya Perşembe, daha önceden de duyurusunu yapmışlardı arkadaşlar. yirmi beş Eylül Perşembe günü bir anime ile yaptıkları işbirliğinden dolayı yayın açacaklar. Yu-Gi-Oh animesi var ya arkadaşlar, onunla alakalı tanıtım yapacaklar. Şimdi Konami beklentiyi de yükseltti. Sürekli onunla alakalı paylaşımlar yapıyor. yirmi beş Eylül'ü gösteriyor. Bakalım nasıl bir kampanya olacak arkadaşlar. Genelde bu kampanyalarda, e, oyuncuların renkli kartlarını hediye ediyorlar. Ve kart tasarımları o animeye göre değişiyor. Arka planda o animeden kullanıyorlar. Bari güzel bir şeyler olsa, bu kadar büyüttüler yani, bunun çok fazla tanıtımını yapıyorlar. Yayının da şimdiden videosunu yüklediler arkadaşlar. İzleyemiyoruz. yirmi beş Eylül Perşembe günü sabah Türkiye saatiyle yedide bu yayın açılacak. Şimdi Konami canlı yayın gibi yayın diyor aslında ama canlı yayın gibi davran yayınlıyorlar. Ön izleme şeklinde. Genelde bunlar daha önceden çekiliyor, yükleniyor. Herkes aynı anda izliyor. Ön izleme şeklinde yayınlamakta. Canlı yayın şeklinde paylaşım yapmıyorlar. Ön izleme şeklinde paylaşım yapmaktalar. Bekleyeceğiz arkadaşlar yirmi beş Eylül tarihinde bakalım Konami sabahleyin ne tür açıklamalar yapacak. O günde oyuna da artık gelmesi bekleniyor. Genelde Konami açıklama yaptığında o haftada kampanyayı getirmekte. Bir de tam perşembe günü. Perşembe günü de oyunda yeni kampanyalar falan başlıyor arkadaşlar. Haftaya perşembeyi Konami hep işaret ediyor. E bugün oyunda kampanya bitiyor. Mesela yarın yeni bir kampanya gelecek mi? Onunla alakalı bir açıklama yok. Hani keşke yarın da boş geçmeseler. Bu hafta mini bir kampanyası olsa, en az, mini bir kampanya bile olsa en azından kampanya getirseler. Eğer yarın yeni bir kampanya gelmezse arkadaşlar bir hafta kampanyasız bir şekilde geçecek. Bu işbirliğinde Neymar'ı çok ön plana çıkardılar. En çok ön planda olan isim Neymar. E, diğer oyuncularımız bu isimler büyük ihtimalle renkli kartlarını hediye edecekler gibi gözüküyor arkadaşlar ama Neymar'ın nasıl bir kartı gelecek oyuna? Hediye mi edilecek? Güzel bir şeyler olsa keşke ama Konami'den şimdilik bir açıklama yok arkadaşlar. Sürekli yirmi beş Eylül'ü beklememizi söylüyorlar. Ayrıca hazine zinciri bir daha gelirse haftaya perşembe gelir mi? En çok beklenti de o. Sonraki hazine zincirinin belki yirmi beş Eylül'de gelebileceği tahmin ediliyor. Ama bunlar tahmin sadece. Konami'den şimdilik onunla alakalı da bir açıklama gelmedi arkadaşlar. Olursa herhalde haftaya perşembe bunu sabahtan duyuracaklar. Oyunda bugün biteceklere geçtiğimizde etkinliklerimize bakalım. Klasik her perşembe gelen Player of the Week ücretsiz açma hakkı etkinliği. Yarın yenisi gelecek. elli futbol parası kazandığımız mücadele etkinliği. Özellikle de oyuna yeni başlayan arkadaşlarımızın gözünden kaçmakta. Her hafta gelmekte bu tarz etkinliklerimiz. Epic paket geçen hafta T V Zone'a eklenmişti. yüz altı seviyeye kadar çıkmakta. Figo, Insigne. Bu paketin bugün son günü. Yarın yeni paket büyük ihtimalle Konami getirir arkadaşlar. Genelde perşembeleri son dönemlerde paket getiriyorlar. Player of the Week paketi yarın lig maçlarından gelecek. Milli takım Player of the Week'i var şu an.
Burada yüz iki, yüz bir gibi seviyede isimler yer almakta. Süper Lig kadro kapışmasında birçok hesap yüksek seviyeli isimler çıkardı. Yani bu Player of the Week paketi en çok bizim kapışma serisine yaradı. Özellikle de böyle ilk üç hafta düşük seviyeli isimler çıkaran hesaplar bu hafta çok güzel açılımlar yaptı. Eski hesapların belki işine yaramıyor ama yeni başlayan arkadaşlarımızın Player of the Week paketindeki oyuncular ilk başlarda işine yaramakta. Kampanyamız bitti arkadaşlar. Bugün son gün. Bugün bitiyor. Eğer yeni bir hesap açarsak yine buradaki birçok hediyeyi alabiliriz. Yarın bu kampanya olmayacak. Bu kampanyadan dolayı kampanya merkezi yarın olmayacak arkadaşlar. elli futbol parasını almadıysak burada maçları oynayarak en sonunda elli futbol parasını alıyoruz. yirminci maçımızda oynadığımızda kazanmaktayız. Çok fazla G P hediyesi var. Hedeflerden de yine öğeler, D P'ler gibi hediyeler bulunmakta. Almadıysak bugün yeni bir hesap açsak bile yine alırız arkadaşlar. Yedek bir hesabınız vardır. Ana hesabınızda oynamamışsınızdır. Bunları alabilirsiniz. Tur etkinliği var. Kampanyadan dolayı gelmişti. beş yıldızlı adaylı sözleşme, dört yıldızlı adaylı sözleşme, öğeler, D P'ler gibi hediyeler var. Bir de pazartesi gelen tur etkinliğinde beş yıldızlı adaylı sözleşme var arkadaşlar. Onu da oynayabilirsiniz. Onun süresi daha pazartesi sabahına kadar devam ediyor. Kampanyadan dolayı hızlı biten mücadele etkinliğimiz. Anket oy vermediyseniz verebilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız, e, sorun yaşadığından bahsetmişti. Herhangi Konami, Konami ya da farklı bir yerden bir açıklama görmedim onunla alakalı. Umarım hani oy verecek arkadaşlarımız sorunsuz bir şekilde oy vermişlerdir. Yarın sabaha kadar anketimiz var ama paket ne zaman gelecek? Bu Süper Lig'le alakalı M V P paket, Showtime paket ne zaman gelecek? Onunla alakalı şimdilik bir Konami açıklama yapmadı. Ama anket devam ediyor. Hemen yarın getirmezler arkadaşlar. Hani haftaya getirseler en azından çok fazla beklememiş oluruz. Ama şimdilik Konami tarih bahsetmedi. Fakat haftaya Perşembe oradaki adaylı sözleşmelerin süresi doluyor. Japon Ligi ve diğer adaylı sözleşme paketinin süresi dolmakta. Aslında bizim ligimizle alakalı çok şey adaylı sözleşme getirseler güzel olur. Tamamen sesli düşünüyorum arkadaşlar. Resmi bir açıklama, bir gelişme olsa sizlerle paylaşmaya çalışırım. E, G P mağazasında G P'lerimiz çoksa buradan kampanyadan dolayı biraz fazla öğeler veriyorlar. Ama yine fiyatlar pahalı. Rastgele güçlendirici jetonu, rastgele beceri jetonu normalde birer tane satılır ya. Kampanyadan dolayı Konami üç tane satıyor. üç yüz bin değil de iki yüz bine düşürdü fiyatı. Yarın bu kampanyada olmayacak. Yarına geçtiğimiz zaman her perşembe olduğu gibi sabah beşte Türkiye saatiyle sabah beşte oyun bakıma girer. En geç Konami öğlene doğru on birde açılacaktır ama genelde erken açıyorlar arkadaşlar. Önce Japonya ve bazı ülkelerde açıyorlar. Sonra diğer ülkelerde ülkelere göre saat, açılış saati değişkenlik göstermekte. Hani aksi bir durum olursa on biri buluyor ama herhangi özel bir durum olmadığı için on birden önce oyunu açmaları gerekiyor. Geçen hafta Perşembe günü oyunda yeni sezona geçmiştik ve ilk bir milyonda tamamlayanlara bedava ISCO hediyesi verilmişti ama bazı arkadaşlarımız bir milyonda tamamlanmasına rağmen ISCO'yu alamadı, hediyeleri alamamıştı.
Yarın bu telafi edilecek arkadaşlar. Eğer bir milyonda tamamladıysanız ve ISCO verilmediyse yarın ISCO hediye o arkadaşlarımıza hediye edilecek. Alamayan arkadaşlarımıza ve ayrıca Konami tazminat vereceğini de söyledi. Öğe seçici belki hediye edebilir arkadaşlar. Son dönemlerde öğe seçici de Konami hediye etmekte. Belki öyle bir şey de yapabilir. Dediğim gibi arkadaşlar hediye alamayan arkadaşlarımız ama bir milyonun dışındaysak Konami o durumda vermeyecektir. bir milyonun içerisinde olmamız gerekiyor. Bu da yani birinci klasmana çok yakın bitirmemiz lazım. Derecemiz o bin yedi yüzlerin üstündeyse anca o şekilde bir milyonda tamamlayabiliyorduk. İkinci klasmana başlamak yeterli değil. bire çok yaklaşmak gerekiyor. Zaten bire çıktıysak her halükarda almışızdır arkadaşlar. Hani alamadıysak da yarın e, Konami o arkadaşlarımıza verecek. Yarın gelecek Player of the Week'te kimler olabilir? O tahminlere bakacak olursak sosyal medyada arkadaşlarımızın paylaştığı tahminler üstünden şöyle yorumlayacak olursak arkadaşlar bazı isimler bu hafta çok ön plana çıktı. Yani banko gelecek isimler var. Bir de şey arkadaşlar hazır aklıma <laughs> gelmişken Kenan Yıldız da burada gözüküyor ya. Juventus Inter maçı harikaydı. İzlemeyen arkadaşlarım varsa kesinlikle özetini de olsun izlemenizi öneririm. Çok keyifli bir maçtı. Bir de milli futbolcularımız da ya İtalya derbisinde bir tarafta Inter'de Hakan Çalhanoğlu, diğer tarafta Juventus'ta Kenan Yıldız maça damga vurdular. Kenan'dan iki tane harika gol. İkisi de çok güzel. Kenan Yıldız'ın golü de o da muhteşemdi. Thuram kardeşler karşılıklı gol attı. Ayrı bir hikaye var orada. Baba Thuram Juventus efsanelerinden bir tanesi. Oğlu Inter formasıyla gol atıyor. Mesela sevinemiyor bile. E, karşı tarafta Juventus karşılık veriyor. Inter'li Thuram'ın kardeşi Juventus'taki Thuram o gol atıyor. Devamında maçın finalini getiren gol muhteşem bir gol. Mesela o golü atan kişi de belki gelebilir Player of the Week'e. Çok fazla hikayeyi barındıran bir maç oldu. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa öneririm. Çok keyif alırsınız arkadaşlar. Erling Haaland Manchester United'ın Manchester, Manchester United'a karşı City üç sıfırlık galibiyet aldı. Haaland'ın o maçta iki golü var arkadaşlar. Seviyeler tahmin, tamamen arkadaşlarımızın tahminleri gelebilir. Barcola iki gol attı. Sol açık futbolcusu. Zubimendi'nin bir golü ceza sahası dışından da öyle çok uzaktan değildi ama yine de güzel bir vuruştu. Diğeri de kafa golüyleydi. Konami Zubimendi büyük ihtimalle getirir. Kafasını ve şut gücünü biraz daha geliştirmesi lazım. Bitiriciliği de iki gol attı. Daha iyi olması lazım. Fermin Lopez Barcelona'dan gelmesi gerek. Milli futbolcumuzu inşallah tercih ederler. Stoper futbolcusu Aguerd. E, İtalya'da Ketelaere. Grimaldo harika bir frikik golü attı. Sol bek, sol kanat futbolcusu, o bölgede oynayan isim. İki golü var ama duran topu muhteşemdi. Llorente ya da Tottenham takımından Van de Ven'in de golü var. Ya da Bergvall. Bu ikisinden birisini Konami tercih edebilir. Kaleci Herrera. Bir başka arkadaşımızın tahminlerine baktığımız zaman Erling Haaland, Barcola, Van de Ven. Van de Ven de şimdi stoper olarak gol attı. Konami sever stoperlerin gol atmasını. Zubimendi, Aguerd, Ketelaere birçok isim aslında ortak. Bu hafta dikkat çeken isimler genelde bu futbolculardı. Bunların çoğunu Konami yarın getirebilir arkadaşlar. Grimaldo, Fermin Lopez, Luka Modric, Kenan Yıldız. Kalecimiz hani bu hafta bu tarz bir kaleci bekleniyor. Bir başka arkadaşımıza da baktığımızda hani belki burada Thomas Müller hamlesi gelir mi? Sürpriz olur gelirse, uzun süre sonra görmüş oluruz.
Mbappe bir gol bir asist yaptı. Arda Güler'in golünde asisti vardı. Greenwood Konami getirmiyor. Hani bir ihtimal belki hani o getirirse ama genelde ceza alan, uzun süredir oyunlarda dışlanan bir oyuncudur. E, işlediği suçtan dolayı hani Greenwood'un pek renkli kartını getirmediler yıllardır. Hiç getirmediler yıllardır. Bir başka arkadaşımıza da baktığımızda isimler ortak diyebiliriz. Birkaç tane isim belki farklılık gösteriyor. E, bu isimlerin çoğunu yarın Player of the Week paketinde göreceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Şampiyonlar Ligi başladı ve Konami son senelerde Şampiyonlar Ligi Player of the Week paketini getiriyor ama bu hafta getirmez arkadaşlar. Maçlar oynanıyor, bitiyor. Bir sonraki hafta getirmekte. Haftaya Perşembe bu hafta içi oynanan Şampiyonlar Ligi maçında öne çıkan isimlerin paketini büyük ihtimalle getirecektir. Son senelerde düzenli olarak Şampiyonlar Ligi Player of the Week paketini getirdiler. Ama Konami'nin anlaşmalı olduğu takımlardan oyuncu seçilebilmekte. Oyunda olmayan, Konami'nin anlaşmalı olmadığı bir takım Şampiyonlar Ligi'nde olduğunda ki birçok takımda var aslında. Özellikle de Alman takımları falan arkadaşlar. E bu durumda o takımların oyuncularını seçmiyorlar. Konami'nin anlaşmalı olduğu oyunda olan takımların maçlarına bakaraktan Şampiyonlar Ligi Player of the Week'ine oyuncu seçmekte. Mesela Borussia Dortmund oyunda yoktu yıllarca. Geçen senelerde Dortmund'dan hiçbir ismi Konami Player of the Week'e alamıyordu. Ama şimdi Konami'nin artık anlaşmalı olduğu bu takım onun maçına bakmakta. Böyle bir durum var arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi Player of the Week'i de bir aksilik olmazsa haftaya Perşembe gelecek. Burada soru işareti şu. Kampanyamız bitiyor. Yarın yeni bir kampanya gelecek mi? Bunu Konami yarın sabah açıklayacaktır arkadaşlar. Gelmezse yirmi beş Eylül'ü bekleyeceğiz. Bir hafta daha süremiz var. yirmi beş Eylül'de e, önemli bir kamp, Yu-Gi-Oh'la alakalı açıklama yapacaklar ya yayın. Belki kampanyayı o zaman da başlatabilirler. Bir gelişme olursa, bir haber olursa yine sizlerle paylaşmaya çalışırım. Konami öğlen vakitlerinde yarın gelecek Player of the Week'ten birkaç ismi bizlerle paylaşabilir. Farklı haberler, gelişmeler olursa da yine karşınızda olmaya çalışırım. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.